Arkadaşlar merhabalar. üç D yayınlarının A Y T Geometri Soru Bankası'ndan güzel bir üçgende açı sorusu. Öncesinde bir muhakkak uğraşın. Biraz zor bir soru. Eğer çözemediyseniz ya da benim çözümü görmek istiyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi A B C bir üçgen, D E B C dik verilmiş. E C B E artı B D'ymiş. A D A C eşit doksan altı derece ise X kaçtır diyor. Şimdi önce şuradan başlayalım. İkizkenar bir üçgen verilmiş arkadaşlar. Tepe açısı da belli ise e biz bunun şunu çizerek taban açılarını bulabiliriz. yüz seksene tamamlayanı şeklinde. Ama sırf bunu çizdiğimiz için soru ilerlemiyor. Yani şimdi şuraya da bakarsak E C B E ile B D'nin toplamı, B E A birim, B D'ye de B birim dersek burayı bize A artı B vermiş. Yani asıl olay burası. Bunlar arasında bir ilişki bulmamız gerekiyor. Sonuçta bunları boşa vermedi. Şimdi şurayı bir silelim. Buraya sonra döneceğiz. Bakın A, B var ve A artı B var. E böyle bir soruda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Dediğim olay bir ilişki yakalayacağız ya. E nasıl yakalayabiliriz? A artı B verildiyse ya bunu şu şekilde A birime B birim böleceğiz ya da şuradan B birime A birim böleceğiz. Yani en mantıklısı bu duruyor. Bunlar arasında bir ilişki bulmak istiyorsak. E burada da mantıklı olan bunu A birim bölmek. Neden? Bakın şurası A birim, şurası A birim ve dik verilmiş. Yani dik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. E şunu çizdiğimizde bu ne gelecek? Bir ikizkenar üçgen gelecek. Çünkü ikizkenarda ne oluyordu? Yükseklik, açıortay, kenarortay ve ikizkenarlık. Bunlardan ikisi varsa diğer ikisi de sağlanıyordu. Ve burada dik tabanı iki eşit parçaya böldüyse hem ikizkenar olacak hem de açıortay olacak. Aynı zamanda x birimse de x birim. Şimdi bunları yazdık. E, tamamı ne demiştim? A artı B. E, A'sını kullandıysak geriye ne kaldı? B birim. Ha, bakın burada da ne geldi? B birime B birim. Şunu da çizersek bakın bir ikizkenar üçgen geldi. E, bunun da ne olacak? Taban açıları eşit gelecek. E, x iken x'i yazmıştık zaten. Şu ikisinin toplamı da x olacak. Yani bunlar x bölü ikiye x bölü iki dağılacak. Ama x bölü iki yazmaktansa bakın şu aradığımız x'e iki x dersek burası da iki x gelecek. E bunlar ne oldu? X'e x. Yani ne yaptım? Paydadan kurtardım. Yoksa yine x desek de yine soru aynı şekilde gelecekti. E x'e x dedik. E şimdi şuraya dönersek artık. Bakın ne yaptık? Bunu da çizmiş olduk farklı bir yönden. Taban açılarını kullanacağız. E doksan altı ise yüz seksenden doksan altı çıkaracağız. seksen dört. Bunlar kırk ikiye kırk iki dağılacak. E soru bitti. Neden? En büyük üçgene bakarsak arkadaşlar A B C üçgeni bakın doksan altı derece x artı kırk iki ve iki x. Yani buradan x'i bulabiliriz. doksan altı kırk iki daha ne olacak? yüz otuz sekiz artı üç x yüz seksen. üç x'imiz kırk iki, x'imiz buradan on dört derece gelecek. Ama biz ne yapmıştık? iki x yapmıştık. Bize de soru iki x'i soruyor. O yüzden iki katını alırsak yirmi sekiz derece olarak gelir.